Eğer eşlerinizden biri inkar edenlere kaçacak olursa, siz de onlara karşı savaşıp üstün gelecek olursanız, bu takdirde eşleri gitmiş olanlara ganimetten harcadıkları kadar verin. İnandığınız Allah'a karşı gelmekten sakının. Ey Peygamber! İnanan kadınlar, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamak, hırsızlık yapmamak, zina etmemek, çocuklarını öldürmemek, elleriyle ayakları arasında bir iftira uydurup getirmemek, uygun olanı yapmaya karşı çıkmamak konusunda sana biat etmek üzere gelirlerse, onların biatlerini kabul et ve onlar için Allah'tan bağışlanma dile. Çünkü Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Ey inananlar! Allah'ın hışmına uğramış bir kavmi dost edinmeyin. Çünkü onlar, inkarcıların kabirdekilerden umutlarını kestikleri gibi ahiretten umutlarını kesmişlerdir.